Abi bu oyunu ben globale kasmak istiyorum bu karakteri. Ama bak karşımıza gelen senaryoya bak. Yani şu adam benim takımımda olsa muhtemelen delirirdim yani. Rakip açısından kötü bir durum. Adam 3 dakikada 25 kere öldü ya. Abi bu adam tamam mı? Epic liginde değil, efsanede değil, mistikte değil. Bak 150 yıldız adam bunu yapıyor yani. Çok değişik ya. Ve her 5 maçın bir tanesinde böyle adam ya bizim takımı ya rakibe denk geliyor abi. Yani Türkiye'de artık yani globale kasmak da zorlaşmış. Yeniden Türkiye No 1'iz. Bunu videonun bir kısmına sıkıştırırım. Arkadaşlar herkese selam. Cami müezzini kostümüyle girdim. Bugün Ramazan'ın ilk günü diye.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin kardeşlerim. Cami müezzini kostümüyle de iyi vaaz verdim ha. Vaaz diyorum, dua ettim.
<laughs> Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Zırh potu kasacağım. Karşımda Çuh var diye. Ama çocuk önden alıyor, vazgeçtim. Bekleme süresi botu alacağım.
Saldır!
Buraya ait değilsin.
Ya bir olaylar dönüyor da ben oraya gittiğim zaman maçı kaybediyorum. Maçı kaybetmek istemiyorum abi. Keşke gitseydim, orada beleş bir tane Lilia varmış da.
İlk kan.
Keşke gitseydik. Ama gittiğim zaman da sıkıntı oluyor.
Saldır!
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Şu bizim ormanı darlıyor abi. Öldü mü bizim orman? Yok. Abi bizim beleş geliyor.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Beleş gel. Şu an şuralarda.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
Gel oğlum.
Bütün harita bizim.
Gel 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 gel. Hop.
Bir düşmanı katlettin.
Bu güzel oldu işte. Oyunun başında muhteşem oldu. Bu yengeci de alalım abi. Sömürelim buraları.
Anlaşmaya sadık kal.
Bir vahşi güç zırhı kasacağım abi ya.
Düşman katledildi.
Çok fazla kitle kontrol var. Daha hiç tepki vermeden ölürüm yoksa.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Geri çekil.
Şu çocuğu bir kere daha kesseydik.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada bir şeyler dönüyor.
Rakip seviye 4 oldu.
Son duanı et.
Ama Saber 4 oldu, gerek yok abi, çık geri.
Bu arada bu yerdeki sarı şeyi alınca sanki karakter büyüyor gibi hissediyorum. Belki de büyüyordur yani. Şeyden, bu yapımcılardan her şey beklenir ya.
Buraya ait değilsin.
Benim gözüm mü öyle görüyor bilmiyorum abi. Hafif büyüyor gibi hissediyorum sanki. Saçma sapan şeyler getiriyorlar her sezon. Acaba ne kadar saçma bir şey getiririz diye uğraşıyorlar abi. Her sezon bir tane bir şey çıkıyor ya.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Şuradan farm alacağız. Bu çoyu bir kere daha kesmem lazım abi. Onun için çok güzel kalkan açtım burada.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Bu arada ürünü değiştim. Şu az önce gördüğünüz ürünle girdim. Tankların kullandığı ürünle girdim abi. Hasar veriyor ya. Düz vuruş attıktan sonra tetikleniyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Sonra biraz hasar veriyor. Onunla giriyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel hasar tamamlıyor. Güzel oluyor bence.
Altında öndeyiz. Savaş büyüsü beklemedi.
Ümitsiz vaka. Biz.
Biraz sonra göreceğiniz zaten çok güzel hasar tamamlıyor abi. Yani kili kaçırma şansınız yok gibi bir şey oluyor. Direkt ölüyor adam yani. Sıfır can kalıyor, direkt onunla tamamlanıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Çoğu bizim Aurora'yı kesti abi.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Kötü oldu. Bir Saber dener miyiz?
Evet.
Gidemeyiz. Gelin lan buraya, şunu kesin.
Anlaşmaya sadık kal.
Bak gene gördün mü şeyde kaldı.
Katil.
Ründe kaldı. Çok güzel oluyor. Ben her maç böyle 3-4 tane alıyorum. Bence muhteşem oluyor abi. Siz de deneyin. Tavsiye ediyorum yani.
Saldır.
Ha bu arada midin farmını almıyor mu abi artık?
Düşman katledildi.
Yoksa tüm Türkiye'deki midler bize düşman olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Abi adam bir tane midden farmını alıyor. Adam demediğini bırakmıyor bize ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle olmasını istemiyorum. Bu sebepten artık almayacağım abi. Zaten onu biz şeyden almıyorduk ki. Yani midin farmını alalım öne geçelim diye değil ki. Yani koridorda karşımdaki adam koridor gitmediği zaman mecbur gidiyorduk itsin diye.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Çünkü duramıyordun karşısında koridoru itmediği zaman.
Son duanı et.
Çünkü adam güçlü oluyor koridoru itmediği zaman.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Nasıl diyeyim, adam 110 kalıyor mesela.
Geri çekil.
Koridoru itmiyor. Sen üzerine gittiğin zaman seni kesiyordu. Bu sebepten dolayı o koridoru itsin diye sen gidiyorsun. Midin farmını alıyorsun ama o da midlerin size düşman olmasını sağlıyor.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Hiç gerek yok. Yani saçma sapan gereksiz böyle insanların ne bileyim böyle ne deniyor ona?
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Zıttına iş yapmak istemiyorum. Yani adam almamızı istemiyorsa artık almayacağım.
Saldır. Kaplumbağa orman basıyor.
Bunun yerine savaşçı amblem girip yani karşımızdaki adam farm itmese de
Düşman katledildi.
Son duanı et.
şu çocuğu keser miyiz? Hadi güzel.
Düşman katledildi.
Karşımızdaki adam itmese de hani savaşçı amblemle içine girip yani çok hasar almadan farm alabiliyorsunuz. Siz de öyle yapın bence.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Boş yere küfür yemeyin abi. Ben alıyordum.
Düşman katledildi.
Güzel. Kill de çaldım abi.
Kana susamış.
Beleş. Beleş kill aldım abi.
Düşman seri katile bağladı.
Yani boş yere düşman edinmeye gerek yok. İnsanların oyununu zehir etmeye gerek yok.
Bir kuleyi yıktın.
Demek ki o farm alınca adam kötü hissediyor abi. Ya bir tane farm alınca adam dün demediğini bırakmadı. Ben de artık almamaya karar verdim abi.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
Çünkü abi iyi hatırlanmak istiyorum. Kötü hatırlanmak istemiyorum. Mesela şey var. Hilmi abi var. Matres. Şu an YouTube'u bıraktı herhalde. Yani YouTube camiasında bir o adam benim yani kafamda iyi olarak kalmış.
Buraya ait değilsin.
Ya diğer YouTuber'ların hiçbiri o şekilde kalmamış abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Adamlar çünkü oyunun içinde neyse dışında da o abi.
Düşman katledildi.
Yani Matres oyunun içinde neyse, ya oyunun dışında YouTube'da neyse oyunun içinde de o.
Düşman kana doymuyor.
Anlaşmaya sadık kal.
Ben de o şekilde olmak istiyorum yani. İyi hatırlanmak istiyorum. O sebepten almayacağım abi. İnsanların zıttına gitmeyeceğiz.
Seri katil.
Son duanı et.
Şuradan bir Saber keseriz ya.
Buraya kadar.
Güzel.
2'de 2.
Kilo alamadık ama olsun kardeşlerim. Orada güzel hasar verdik.
Ulti hazır değil.
Kuleyi açacağım abi. Şu midde.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Maviyi alabilirsem güzel olacak.
Takımın bir kule yıktı.
Ümitsiz vaka.
Alamadık gene.
Nesiniz siz?
Orman aldı bizim. Abi niye
Takım arkadaşın katledildi.
böyle olsun istiyorsun diyorsanız, yani insanlar bizi kötü
Geri çekil.
Yolunu kaybetme.
Savaş büyüsü bekliyor.
Son duanı et.
görmesin abi. Ben bu hero'yu, Aldous'u insanlara sevdirmeye çalışıyorum. Bir dakika abi. Ya flash çok kötü attım.
Düşman katledildi.
Fiske'yi çok kötü attım abi.
Buraya kadar. 2'de 2.
Burayı kötü oynadım.
Durdurulamıyor. Süper tanklayış. Geri çekil.
Yani ben bu Aldous'u insanlara sevdirmeye çalışıyorum. Bu sebepten dolayı güzel kardeşlerim, insanların zıttına iş yapmak istemiyorum. Eskisi gibi kardeşlerim bu hero banlansın istiyorum ya.
Takımın lordu katletti.
Bir ara banlanıyordu bu videoları çekmeye başladığım zamanlar.
Buraya ait değilsin.
Bence o zamanlara geri dönsün artık yani.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ya Aldous aslında güçlü ama insanlar bunun farkında değil. Oyunun başında yanlış oynadıkları için. Ama gerçekten güçlü yani.
Son duanı et.
Keser miyiz? Toplanın hadi.
Bir düşmanı katletti.
Hadi Çu'ya da vurayım bir kere. Hadi.
Ezip geçti.
Güzel, burayı aldık abi.
Lord'u takip et.
Hiçbir şeyim yok. Devam edemem ben. Ama yanlarında bulunayım gene.
<laughs> Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Gerçekten bir ara güzel banlanıyordu ya. Alamıyordum yani karakteri. Gel abi bitirelim buradan hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Yok ya, bitmeyecek.
Saldır.
Çıkacağım geri.
Son duanı et.
Takımın bir kule yıktı.
Gitmeyeceğim abi. Bozacağım, farm alacağım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Fiske geldi şimdi, bir şeyler yapabilirim pozisyon olursa.
Şimdi yumruklarımı savaşacağım.
Demeye kalmadı. Çu'yu indirdim abi. Hiç affetmem.
Buraya kadar.
Şunu da kes.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Gel hadi devam et.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Ölürüz abi. Bizim çocuk öldü, hiç gerek yok öyle şeylere.
Süper hasar. İyi oyundu.
Son duanı et.
Takımın bir kule yıktı.
Anlaşmaya sadık kal.
Geri çekil.
Ne konuşmuşlar ya? Ha, tamam. Valla konuşacak bir şey de bulmuyorum bu videoyu açınca ama kanalda videosuz kalsın istemiyorum.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
700-800 tane böyle
Buraya ait değilsin.
Aldous delisi insan var şurada. Yani eskiden daha çoktu. 2000-2500'ü de şu an 700-800'e düşmüş herhalde. Diğerleri de seviyordur da şu an herhalde geldiğimizi geri döndüğümüzü bilmiyor. O sebepten sayımız azalmış. Yani şurada 700-800 kişi için kanal videosuz kalmasın, onlar izlesin diye
Yolunu kaybetmiş gibisin. Son duanı et.
Düşman katledildi.
video çıkarmaya çalışıyorum. Gidersem ölürüm, onun için gitmeyeceğim. Yok ölmeyeceğim, yok, yok, burada ölmem. Güzel.
Anlık infaz.
Lord'a sokmam lazım çocukları.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar.
Ya aslında Lord'a gerek yok, bitti de yine riske atmayalım abi.
Lord'a saldır. Lord katili.
Ya bugün atmayayım diyorum yani şu an mesela bu maçı oynuyorum ya. Ya benim şimdi ekstra olarak bir şey gelmiyor bu oyun mesela şu an.
Hadi bir mermiye dönüşelim. Bütün harita bizim.
Çok normal bir maç olarak geliyor. Ama adam diyor ki abi ne atarsan izleriz sen at.
Saldır!
Ya şu an ben aşırı iyi oynadığımı düşünmüyorum abi. Çok böyle durgun geçiyor maçlar. Ama bir kitle var bunun delisi abi Aldous'un.
Ümitsiz vaka. Nesiniz siz?
At izleriz diyor. O adamları da kırmak istemiyorum. O sebepten
Son duanı et.
2 günde bir atıyorum ama bunu düzelteceğim. Bir her gün atmaya çalışacağım artık.
Anlaşmaya sadık kal.
Öyle yani. Şurada bir oyun yapmam lazım ya. 2 kişi çıkarmam lazım. Hadi. Kufordayken. Hadi.
Düşman seri katile katil.
Uy, çok güzel oynadım lan. Gelin lan.
2'de 2. Stratejik hasar. Buraya kadar.
Ya öldük.
Hasar.
Ya toplu oynasalar şu an şurada biterdi de arkası yoktu yani. Ben öyle gördüm ya. Kufra'nın başında 2 kişi var. Ben içerideyim 3 kişi. Diğer 2 kişi yoktu abi.
Tamam.
O yüzden bitmedi. Orada aslında bitebilirdi maç.
Bağlantı kesildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi yumruklarımız konuşacak.
Çok hasar yedim ya orada. Şunu satıp değiştirmem lazım. Bir kanat çekeceğim ya.
Yolunu kaybetmiş gibisin.
Çok hasar alıyorum çünkü içlerinde kalıyorum.
Şimdi yumruklarımız son duanı et.
Saber alırız.
Düşman katledildi.
Bize gerek bile kalmadı.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya devam edemeyiz.
Darmadağın.
Yürüyemiyorum çünkü Lilia sürekli şey atıyor abi.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Anlaşmaya sadık kal.
Onun için devam etmeyeceğiz.
Takımın bir kule yıktı.
Ya bu şekilde durgun oynamadığın zaman da oyun yani bozuluyor, böyle direkt kaybediyorsunuz abi. O sebepten sakin oynamanız gerekiyor. Böyle sıkıcı oluyor ama kaybetmek de istemediğim için
Son duanı et.
bu şekilde zorunlu ya. Bu çocuğu bu arada keserim. Ultisi olsa da yakaladım bu arada. Kestim bunu.
Anlık infaz.
Aa,
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
ya abi Aldous varken tamam mı? Tek başınıza lane itmeye çalışmayın ya. Dakika 15 olmuş. Oha lan. Leslie çok vurdu. Burada ölürüz abi. Şuradan ormandan can çalalım.
Bir gün mutlaka döneceksin Minotaur.
Leslie'ye geri gideceğim abi.
Lord katili. Anlık infaz.
Güzel tek attım ona.
Düşman katledildi.
Bu arada Saber'ı da keserim. Güzel bunu da kestik.
2'de 2.
Ölmeyeyim, can çalacağım minyondan. Hı. Hadi onu da keseriz.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Öldük ya. Tüh. Keşke ölmeseydik iyiydi ama öldük. Yapacak bir şey yok. Vallahi bugün
Zafer!
yani konuşacak bir şey de bulamadım da. Vallahi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Dikkat et, yumruğun çarpmasın.
Hayırlı iftarlar, hayırlı zamanlar, hayırlı zamanlar ne ya? Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize tekrardan. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.